Atatürk Anıtı'na sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın söylenmesi, günün anlam ve önemini belirten konuşmaların yapılması.
Adım marş!
22'de sonuçlanan Kurtuluş'un mimarını 7 yıl öncesinde Çanakkale'de bulacaktı. Savaşın sonlandığı gün Türkiye'de Çanakkale Zaferi ve Şehitleri Anma Günü olarak anılmaktadır. Mehmet Akif bu kanlı günleri şöyle anlatmıştır. Şu Boğaz Harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü, beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Bir destandır Çanakkale. Kendi kaderini boyun eğmiş, vatanının kaderini boyun eğmemiş bir Mehmetçiğin destanıdır Çanakkale.
Asker boyadı Çanakkale'yi al renge.
Çanakkale, Çanakkale, vatan sevgisi bu işte. Uğruna canların verildiği bu şehirde zafer bizim oldu 1915'te.
Değerli arkadaşlarım, sevgili Bodrumlar, Çanakkale Zaferi'nin 106. yıl dönümünde bu muhteşem zaferi en içten, en samimi duygularla kutluyorum. Bu zaferi bizlere yaşatan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi, başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşlarını rahmetle, minnetle, şükranla anıyoruz. Sevgili Bodrumlar, bilindiği üzere tarihi şan ve şerefle, zaferlerle dolu büyük Türk milletinin kazandığı muhteşem zaferlerden birisi de şüphesiz Çanakkale Zaferi'dir. Çanakkale Zaferi'nin eşi benzeri yoktur.